Arkadaşlar merhabalar. Uluslararası Araştırma ve Çalışma Projesi Kod Fatima on üç hız kesmeden devam ediyor. Yeni bir gündem var. Gündem Meryem Anamızın kabri. Evet, e, bunu çok yoğun bir şekilde aradıklarını e, biliyorum. Daha öncesinden de duymuştum. E, bundan dolayı bir on beş yıl veya yirmi yıl bir geriye gittim ve ondan itibaren şu ana kadar yapmış olduğum çalışmaları şöyle bir analiz ettim. Meryem Anamızın kabrinin Türkiye'de, ülkemizde nerede olabileceği konusunda doğudan batıya doğru bir araştırma yapmaya başladım. Tabii bu çok hızlı yapamıyorsunuz. Bunu çok hızlı yaparsanız detayları atlıyorsunuz. Her zaman söylediğim gibi metafizik olarak önce buna bakmanız gerekiyor. Meryem Anamızın kabrinin Türkiye'de olup olmadığı konusunda bir netleştirmek gerekiyor. Evet, Türkiye'de bunu biliyorum. Ama arayan insanlar genellikle bunu Güneydoğu Anadolu bölgesinde ve şehirlerinde arıyorlar. Fakat şunu söyleyeyim, daha bir tabii ki bölge olarak netleştirdiğim bir bölge yok. Ama şu bilgiye ulaştım. Meryem Anamızın kabriyle İsa Aleyhisselam'ın kabirlerinin aynı yerde olduğunu öğrendim. Bu nasıl oluyor aynı yerde? Şimdi bunun e, bu bir dağın içerisinde yine aynı şekilde, fakat burada bir e, detaydan da bahsetmek istiyorum. Aynı zamanda e, Meryem Anamızla İsa Aleyhisselam'ın kabrinin bulunduğu e, yerin içerisinde altı kişi daha var. E, bunlar e, biliyorsunuz e, İsa Aleyhisselam'ın havarileri diyoruz. on iki tane. Bunun altısının orada olduğunu öğrendim. İlk e, şeye girdiğiniz zaman, e, diyelim e, kabrin bulunduğu yerde girdiğiniz zaman ilk önce İsa Aleyhisselam'ın kabriyle karşılaşıyorsunuz. Sonra sırasıyla tabii oda oda yan yana e, konmuş e, altı tane havarinin kabriyle karşılaşıyorsunuz. En son odada ise Meryem Anamızın kabri bulunuyor. Bunlar aynı hat, aynı çizgi üzerindeler e, ve <clears throat> aynı bölgenin dağın içerisine konmuş. Şimdi e, tabii bu tür şeylerde arkadaşlar her zaman bir işaret arayacaksınız. Mutlaka bunun bir işareti vardır. E, bunu da anlayabilmek için e, Hristiyan alemine şöyle bir dalmanız gerekiyor. Onların e, örfünün adetinden tutun, o dönemlerdeki e, kullanılan işte simgelerden, imgelerden, e, işaretlerden bunların hepsini araştırıp e, size en yakın olan veya Türkiye'de bulunabilecek en yakın işaretleri e, bir araya getirip bunun üzerinden bir araştırma yapmak gerekiyor. Tabii şimdi bizim e, aradığımız e, kişi öyle A, B, C gibi bir insan e, kişi, şeyi değil yani. Bunlar kutsal insanlar. Bunların e, yerinin tespit edilebilmesi için aynı zamanda e, maneviyat da olması gerekiyor. Yani e, siz e, işte istediğiniz kadar e, bilgi toplayın. Dünyadaki Meryem Anamızla ilgili, İsa Aleyhisselam'la ilgili e, tüm bilgileri toplasanız dahi işin içerisinde maneviyat, e, yani modern dille metafizik olmadığı zaman e, bunu bulma imkanınız yok. Ha, bir şey daha var. Rabbimin bu konuda size ruhsat vermesi gerekiyor. Yani izin. İzinle olmadan bunu bulma ihtimaliniz, bulsanız dahi diyelim ki yerini tespit ettiniz. Buraya girme imkanınız yok. Buranın size açılabilmesi için mutlaka e, o konuda bir lütfa sahip olmanız lazım. Yani e, şöyle söyleyeyim, içeri girmek için diyorum, dikkat, e, seçilmiş kişilerden biri olmanız lazım. Yoksa oraya girme imkanı kesinlikle yoktur. Herkes işte ne diyor? Ya ben bulurum, kır, e, yere kırarım, dökerim, oraya girerim. Hayır arkadaşlar, hayır. O şekilde hiçbir şekilde yapamazsınız. Zaten oraya vardığınız zaman orası size açılıyor. Yani diyelim ki say bir kaya, büyük bir kayalık. E, burayı siz işte ne diyeyim e, teknolojiyle yok, e, e, bombayla, e, ondan sonra e, dozerle, şun kepçeyle falan. Hayır, hayır, hayır. Bunlarla asla asla yapamazsınız. Siz orayı bulduğunuz andan itibaren oranın zamanını beklemeniz gerekiyor. Evet, ee, bu da inşallah, bu da sonlandıracağım e, çalışmasını yapıp e, hedefe ulaşıp e, sizlere sunabileceğim, bilgisini sunabileceğim bir projem olduğunu düşünüyorum. Ve şunu da eklemek istiyorum. Ben Rabbimin lütfuyla söylüyorum.
Bulamayacağım veya imkansız olan şeylerin peşinden koşmam. Allah'a emanet olun. Kalbiniz nurla dolsun. Görüşmek üzere.